Geleneksel sallanan iskemlelerin ileri geri hareketlerini sallanma hareketiyle birleştirirler. Ebeveynler genelde onları bebeklerini sallayarak uyutmak ya da beslerken sakinleştirmek için satın alırlar. Diğer modeller konuşurken, kitap okurken ya da televizyon seyrederken sallanmayı seven kişiler için tasarlanmışlardır. Sallanan sandalyeler birkaç farklı stilde karşımıza çıkar. Bazıları sert ahşaptan çeşitli minder tipleriyle yapılmaktadır. Diğerleri ise parçal veya tamamen kumaş kaplı metal iskeletten üretilir. Üretimin ilk adımı kurumuş ahşabın istenilen boyutlarda lazer ve bilgisayar destekli testerelerle kesilmesidir. Fabrikanın kullanmakta olduğu ağaç türleri dayanıklılıklarıyla bilinen akça ağaç, meşe ve maun. Sonra bilgisayar destekli endüstriyel freze tezgahında erkek geçme yerleri şekillendirilir. Bir parçanın ucunda bulunan erkek geçme üzerinde delik olan diğer parçayla birleştirilir. Şekillendirici, oturak iskeletinin parçalarını dörder dörder işler. İşçiler erkek geçme ve delikleri teker teker tutkallar ve sonra birbirine geçirir. Tutkal kuruduktan sonra bu ek yerleri bozulmaz bir hale gelecektir. Yapıştırıcının kurumasıyla oturak kasası bir sonraki aşamaya geçer. Diğer bir otomatik freze tezgahında son rötuşlar yapılır. Ardından ahşap yüzeyi ince zımpara kullanarak başarılı bir şekilde pürüzsüzleştirirler. Şimdi de kolçakların ve sandalyenin arkalığının eklenmesi için bir seri delik açılır. Bu noktada hassasiyet çok önemlidir. Bu parçaları birleştirirken pozisyonun ve açının doğruluğundan emin olmak için özel üretilmiş montaj kalıpları kullanırlar. Ardından parçalar yerlerine vidalanır. Şimdi de multipozisyon mekanizması monte edilir. Bu mekanizma sayesinde sallanan sandalye altı farklı pozisyona getirilebilir. Bu oturma açısını belirleyen parçadır. Sandalyenin kollarının üstüne ve altına yerleştirilen rulmanlar sorunsuz salınım hareketinde anahtar rolü oynar. Sağlam bir şekilde takıldıktan sonra ömür boyu kullanılırlar. İşçiler salınım oynatma mekanizmasının kalan parçalarını monte eder.
Son olarak bu mekanizmayı oturak iskeletinin altına kaydırırlar ve multipozisyon mekanizmasına bağlarlar. Sandalyenin düzgün şekilde çalışabilmesi için parçaların uyumu çok önemlidir. Bu arada döşeme servisinde çalışmalar devam etmektedir. Çok sayıda farklı stillerde ve renklerde kumaşlar kullanılabilir. İşçiler döşemeli kumaş parçalarını üst üste yerleştirerek birçoğunu tek seferde keserler. Kumaş kümesi lastik yüzeyli bir paspasın üzerine yerleştirildikten sonra vakum pres sayesinde bilgisayar destekli kesim işlemi yapılırken kaymadan sabit kalır. Parçalar kesildikten sonra terzi minderlere fermuarları diker. Diğer bir vakum preste koltuk minderleri sıkıştırılarak kaplamaların içlerine sokulması sağlanır. Minder basitçe bir sünger bloktan ibaret değildir. Daha çok üç katlı bir sandviçe benzer. İki farklı yoğunlukta sünger kullanılarak çok katlı polyester fiberle birlikte yapıştırılmışlardır. Fiber mindere daha fazla derinlik ve yumuşaklık sağlar. Farklı sünger tipleri rahatlığı ve sağlamlığı arttırır. Lastik paketlemenin yapısal bir rolü yoktur ama vakumlama sisteminin önemli bir parçasıdır. Sallanan sandalye üzerinde dinlenme çok rahatlatıcı bir deneyim olabilir. Kendinizi uzun bir günün ardından şöminenizin karşısında kitap okurken, müzik dinlerken ya da Bu Nasıl Yapılır programını izlerken hayal edin.